Merhaba değerli insanlar, birlikteyiz. Biliyorsunuz yer yer bazen ülkemizdeki olan olaylara baktığımız zaman yüreğimiz kaldırmıyor. Ne yapıyoruz? Bu sefer de siyasetle ilgili, Türkiye gerçekleriyle ilgili bazı videolar yapıyoruz. Bu yaptığımız e, videoların altına yapılan yorumlara baktığımız zaman en çok e, rastladığım e, yorumlardan e, şöyle bir şey var. Diyorlar ki abi sen siyaset yapma, siyasetten anlamıyorsun. E, seni severim ama siyaset yapmasan iyi olur. E, Türkiye şartları değişiktir. Sen siyasetten anlamıyorsun falan gibi e, yorumları görüyorum. Siyasetten anlıyor muyum, anlamıyor muyum? Bunu e, şey yapmak için siyasetin ne olduğunu bilmek gerekir yani. Elbette ki Türkiye'de yaşayan insanlar bugün on sekiz yıldır bir siyasi iktidar var. Türkiye'de sürekli ayrışımcı e, dil kullanan, böyle aşağılık bir dil kullanan insanlara, bütün dünyaya e, değişik pencereden bakan ve bilimsel siyasetle, toplum sorunlarıyla hiç alakası olmayan lümpen bir ağızla yapılan siyaset var biliyoruz Türkiye'de. İnsanlarımız da zannediyor ki siyaset odur. Siyaset o değildir arkadaşlar. Siyaset toplumun sorunlarını ortaya çıkartıp ve aynı zamanda toplumun kendisini temsil ettiği meclise gönderdiği insanların bu sorunları masaya yatırması ve kanun çerçevesi içerisinde çözüme kavuşturulmasıdır. Siyaset bir anlamda budur. Siyaset yaşamın kendisidir. Yani sen siyasetten anlamıyorsun demek, sen yaşamasını bilmiyorsun veya sorgulamasını bilmiyorsun veya e, ne bileyim şunu bunu hayattan haberin yok demektir. Ee, eğer bir insan vergi veriyorsa, bakınız verdiği verginin nereye harcandığının hesabını sorması siyasettir. Yaşamın her alanı siyaset ile belirleniyor. Eğer siz siyasete katılmazsanız, siyasetin içerisinde olmaz iseniz, O zaman o siyasiler sizi istedikleri gibi yönetirler. Zaten yaptıkları şey de budur. Türkiye'deki siyaset kesinlikle siyaset değildir. Siyasi partiler siyasi parti değildir. Seçim seçim değildir. Siyasi partiler yasası da siyasi, gerçekten özgür bir şekilde hazırlanmış ve herkesin katkı sağlayabileceği, herkesin katılabileceği, karar mekanizmalarında yer alabileceği şekilde bir siyasi partiler yasası yoktur Türkiye'de. Ve Türkiye'deki siyasi partiler yasası ve seçim yasası bin dokuz yüz seksen iktidarında getirilmiş yasalardır. Bugün hala o yasalarla devam ediliyor. Çünkü bir iki partinin işine geliyor bu. Türkiye'de elli altmışı aşkın parti var. Hiçbirisi kendisini duyuramıyor, kendi sesini duyuramıyor, propagandasını yapamıyor, insanlara ulaşamıyor. Çünkü insanlara ulaşma kanalları onlar için kapalı. Finans olanağı yok. Verdiğimiz vergilerden bu siyasilere bütçe ayrılıyor ve bu bütçenin en büyüğünü de iktidar partisi kullanıyor, anayasada yasaklı olmasına rağmen. Yani şimdiki şu anda Türkiye'yi yöneten siyasi iktidarın hakkında anayasa kararı vardır. Anayasa Mahkemesi'nin kararı vardır. Anayasa Mahkemesi der ki bu siyasi parti şeriatın odak noktasına gelmiştir. Dolayısıyla da bütçeden ayrılan paranın işte bilmem kaçı kısıtlanmıştır. Böyle karar vardır. Ve bugün Türkiye'mizi yöneten A K P gerçekten şeriatçı ve Atatürk Cumhuriyeti'ni yok etmeye çalışan bir partidir. Bunu ben defalarca söyledim. Dedim ki her atılan bir adımda A K P arka kapıyı kapatıyor, çıkış bırakmıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti uçuruma doğru yuvarlanıyor. Adım adım gidiliyor dedim. Bunun tek bir çaresi var, dip dalgası. Yani insanların bunu idrak etmesi, sokaklara çıkması. Hatta şunu söyledim, meclisteki partilere muhalefet yapmak istiyorsanız halka gidin. Cik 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 mecliste ötmeyin salı günleri. Ve aynısını yaptılar. Hiç dikkati nazara almadılar. Bütün söylemler belliydi. Yapılan bütün propagandalar Cumhuriyet'in yıkılması için yapılıyordu. Bakın size arkadaşlar bazı şeyler göstereyim, ondan sonra konuşalım. Ben siyasetten anlıyor muyum? Anlamıyor muyum? Elbette ki siyaset yapmıyorum şu anda. Ben yaptığım şey de aslında siyasettir. Çünkü bu devletin, yani mevcut Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi bir dini var. Resmi bir milliyeti var. Bunlar olmasın istiyoruz biz. Devlet özgür olsun. Özgür olursa herkes özgürce siyaset yapar.
Devletin resmi dini haline gelmiştir İslam dini. Hatta İslam dini değil, Sünni, Hanefi mezhebi. O devletin resmi dini halinde. Bakınız şimdi arkadaşlar. Nasıl geliyoruz? Geldik buralara. Nerelere gidiyoruz? Bunları gören insan, bunları görüyorsunuz, ses çıkartmayacaksınız. Bilhassa C H P'lilere söylüyorum burada. Geçen kongresi yapıldı. Yine aynı adam işin başında. Demektir ki bu, bu proje devam ediyor. Yani sistem değişti ve bir yerlere evriliyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugüne kadar yaptığı muhalefet lig sürekli A K P içinde. Hala da devam ediyor. Şimdi şuraya bir bakın arkadaşlar. Bakın şu adam iki bin on beş yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Evet. Bu adam. Nerede? Necip Fazıl denen ahlaksızı anma töreninde. Necip Fazıl benim gözümde ahlaksızdır yani. İçkici, kumarcı, kalemini satan, para karşılığında yazı yazan öyle bir ahlaksız Cumhuriyet ve Atatürk düşmanı. Şu adam da aynı şekildedir. Bu adam da Cumhuriyet ve Atatürk düşmanıdır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanıdır bu adam. Ve bunu bakın arkadaşlar, Türkiye'nin başında olan şahıs bunu o toplantıda buna rica ediyor. Diyor ki şu yemini bir et diyor. Bakın arkadaşlar dinleyin. Bu adam.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan benim o ünlü selamlamamı yapmamı istedi. Onu kırmayarak tekrar ediyorum. Sevgili, sevgili arkadaşlar, hepinizi anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-sosyalist, anti-nazist, en önemlisi de Türkiye özeline ait olmak üzere anti-firavunist bilinçle selamlıyorum. Ne mutlu ezeli ebedi ulu önderimiz Hazreti Muhammed'in şefaatçisi olanlara. Şimdi bir slogan atacağım. Çok yoğun bir alkış bekliyorum. Sloganım şudur: Ne mutlu Müslümanım diyene.
Evet. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Atatürk'e nasıl küfür ediliyor ve Atatürk Türkiye'sinde Cumhurbaşkanı olmuş şahıs, başbakan olmuş şahıs bunu alkışlıyor. Bu cumhuriyet düşmanını orada çıkartıyor. Bu yeminini yaptırıyor ve Türkiye özeline mahsus olmak üzere anti firavunist Atatürk'ü Firavun olarak söylüyor ve orada alkış tufanı kopartıyor ve Türkiye'nin bakın bu insanlar tarafından yönetiliyor. Bu adam öldü tabii, gitti. Bu adam bir cumhuriyet düşmanı. Aynı zamanda işte Necip Fazıl Kısakürek e, şeyini anma töreni yapıyorlar. Necip Fazıl da dediğim gibi cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı, laiklik düşmanı, insanlık düşmanı, kumarcı, içkici, sahtekar, kalemini parayla satmış bir, e, bir yapı yani. Ben siyasetten anlamıyorum değil mi? Evet, ben siyasetten anlamıyorum. İşte bakın ta iki bin on beşte yapılan bir törende Atatürk'e nasıl hakaret ediliyor? Bunu muhalefet partisi peki görmezden geliyor değil mi? Bilmiyor, duymadı. Sadece bu mu? Bakın şimdi arkadaşlar başka bir şey göstereceğim. Başka bir şey göstereceğim. <clears throat> Şuraya bakın şimdi. Bir genelkurmay başkanı. Genelkurmay başkanı bir birliğe gidiyor. O birlikte Siirt'e gidiyor. Siirt'te biliyorsunuz Tillo vardır. Tillo. Tillo neyle ünlüdür? O orada bir dini bir yapı var arkadaşlar. Şeriatçı, yine dediğim gibi Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı, Tillocular da orada. Bakın şu gördüğünüz videoda Genelkurmay Başkanı olan şahıs ve aynı zamanda aynı zamanda şu anda e, Milli Savunma Bakanı olan şahıs gidiyor Tillocunun elini öpüyor. Ve Türkiye adım adım Cumhuriyet'in ilkelerinden kopuyor ve Türkiye yavaş yavaş şeriatın karanlığına gömülüyor ve ben bunları zaman zaman yer yer söylüyorum. Sert dille de olsa e, hakkında dava açılma bahas, bahas, pahasına da olsa ben bunları söylüyorum ve siyasetten anlamıyorum. Buyurun.
Vatandaşlarla bayramlaştı, geleneksel bayram yemeği yedi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar bayram namazını Siirt'te kıldı.
Gidiyor, gidiyor.
Onun elini öpüyor, eğiliyor alçak herif. Haysiyetsiz, onursuz Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin, Türk ordusunun Genelkurmay Başkanı olmuş, gitmiş Tillo'nun kıçı boklu imamının götünü kokluyor. Birliğinde bayram yapabilirsin. Birliğinde bayram namazı kılabilirsin askerlerle birlikte. Ne işin var senin Tillocuların içerisinde? İşte bu Atatürk'e hakarettir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne hakarettir. Hem de en yüksek mevkiye gelmiş, ülkemizi alabildiğine karanlığa sürükleyen bunlar, işte on beş Temmuz'da yapan bunlar. Bunlar yaptılar. Bunlar yaptılar. Size bir örnek veriyorum bakın. Gidin on beş Temmuz ile ilgili Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamasını bir okuyun. Kaldırdılar şimdi, o siteden kalktı o bildiri. sekiz on maddelik, neyse on beş maddelik bir bildiri açıklandı. O bildiride diyor ki birinci işte neyse kuvvet komutanı emir veriyor hava komutanına. Kime? Şimdi o e, Akın Öztürk değil mi? Ya şey olmasın, isimlerde hata olabilir. Akın Öztürk. Havacı komutan ona emir veriyor. O darbeyi durduruyor. Arkasından bir bakıyorsunuz o adam darbeden yargılanıyor. Bir numaralısı olarak yargılanıyor. Ve bu e, gidip onunla yüzleşmiyor mahkemede. Zaten soruşturma komisyonuna da gelip Genelkurmay Başkanı olarak ne yapmadı? İfadede vermedi. Ve ben siyasetten anlamıyorum. Bunlar gelip konuştuğumuz zaman biz siyaset bilmiyoruz.
Aleyküm ve rahmetullah.
En son ne oldu? En son Ayasofya Camisi'nde gitti oraya Diyanet İşleri Başkanı Kılıç'la birlikte gitti ve orada yine Atatürk'e ne yaptı? Hakaret etti. Hakaret etti ve aynı zamanda Atatürk'ü hainlik ve bilmem ne ile suçladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna kimler neler diyor, bunları algılamamak, bunları sorgulamamak ve ona göre tedbir almak, almamak değil mi? Yani bunları dile getirmek siyasetten anlamıyor demek. Ve bir gün gelecek, ben şunu söyledim bakın, bundan bir ay önce yine, hatta daha önce bir sene önce yine söylemiştim. Yavaş yavaş seriyete gidiyoruz, çatlak çatlak sesler geliyor ve dilimize sıra geldi dedim, dilimize. Dilimizi de tekrar bu dil devrimini de yok edecekler, sizi Arapçaya döndürecekler dedim. Geçen Bilal olan televizyonlarda bunu dile getirdi. Bakın birileri bir şeyler söylüyor, arkasından devam ediliyor, yapılıyor. Söylenen şeyler yapılıyor.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni sürekli uyarıyoruz. Diyoruz ki adam gibi muhalefet yapıyorsan yap, yoksa Atatürkçülükten bahsetme kardeşim. Etme. Değilsiniz. Hainsiniz. Hain. Bunları görüyorsunuz. Diploması olmayan bir adam Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturuyor, ağzınızı silip oturuyorsunuz. Atatürk'ün kendi cebinden aldığı Atatürk Orman Çiftliği'nin döşüne kazma vuruyor adam, kaçak saray yapıyor, ağzınızı silip oturuyorsunuz. Meclisi, bulunduğunuz meclisi yok ediyor. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırıyor. Ucube bir düzen getiriyor, ağzınızı silip oturuyorsunuz. İşte buralarda hakaret ediliyor, ağzınızı silip oturuyorsunuz. Ben sizin neyinize güveneyim? Nasıl size Cumhuriyet Halk Partisi, yani Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti savunan parti diyebilir miyim? Arkadaşlar oyun komple. Komple Cumhuriyete kurulmuş bir oyun devam ediyor. on beş Temmuz'u da sahte, meclisi de sahte şu anda. Her şey sahte. Bütün, bütün yapılanlar Cumhuriyeti yok etmek için yapılıyor. Ve bunu da Avrupa Birliği ve A B D destekliyor. Çünkü bu yapılanlar Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçasıdır. En son halkası Türkiye'dir ve bu Türkiye'yi de yok edecekler, parçalayacaklar. Buradan söylüyorum, dilinizi bile yasaklayacaklar. Bir daha söylüyorum, siyaset bilmiyorum. Ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresine bir bakın. Türkiye'nin gerçek sorunları bir tarafa atılmış. Aynı adam ya yıllardır, yıllardır faso veriyorsun ya. Yıllardır. Bırak. Nasıl destekliyorsunuz arkadaşlar? Nasıl destek veriyorsunuz? Ne yaptı bugüne kadar Cumhuriyet için? Hangi A K P'nin hangi gerici girişimlerine karşı ciddi bir şekilde muhalefet etti, ayakta durdu, insanları politize etti. Buna karşı şey, aman dışarı çıkmayalım, aman A K P'nin istediği budur diye sizleri sürekli aldattı. Gitti Büyük Kudüs mitinginde yer aldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının Kudüs mitingi yaptığı duyulmamıştır şimdiye kadar. Kemal Kılıçdaroğlu gitti, alçakça gitti oraya, Ahmet Davutoğlu'nun yanına oturdu. Kimle birlik yapıyorsun sen? Kimle birlik yapacaksın da Cumhuriyete sahip çıkacaksın? Senin yanında hiçbir sol parti var mı? Diyalog kurduğun, beraber omuz omuza yürüyebilir, yürüyelim dediğin tek bir sol parti var mı yanında? Hep gidiyorsun dinci, sağcı, faşist partilere yanaşıyorsun.
Ve bugün televizyonlarda dilimizi konuşmaya başladılar. Siz hala aman bize kafir derler, aman bize dinsiz derler diye insanları pasifize etmeye çalışıyorsunuz. Gidin kardeşim, toplanın. Toplanın, Cumhuriyet Halk Partisi yönetim kurulu bilmem neyi yöneticileri, il başkanları toplanın. Toplu hacca gidin, kurtulun dinsizlikten. Toplu hacca gidin. Zikir vurun hafta sonları, zikir çekin. Size kimse dinsiz demez o zaman. Ben siyasetten anlamıyorum. Evet. Değerli insanlar, durum bilindiği gibi değil. Bilindiği gibi değil. Bütün AK Partisi eline verilen projeleri bir bir uyguluyor. Bir bir uyguluyor. Efendim işte muhalefet işi yok, şey yapacak, tahrik etmeye çalışıyor. Yok kardeşim, yok. Tahrik etme etme değil, muhalefeti sallamıyor bile. Kendi programını yazıyor, yapıyor, çiziyor. Kendi programını gerçekleştiriyor. Ve bunu da açık açık yapıyor. Karşısında da hiç kimse muhalefet değil. Yarın bu sosyal medyada kapanacak. Seslerimiz tamamen kesilecek. Hiç kimse sesini çıkaramayacak. Ve buraya gelinmesinde bu adamlar kendi görevini yapıyor. Bakın, kendi görevini yapıyor. Yıllardır. Yıllardır. Burada kabahat Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına çöreklenen soysuzlarda. İstemiyorlar. Nasıl olur da, nasıl olur da bunlara karşı aktif bir muhalefet yapılmaz ya? Gericiliğe teslim edilmiş devlet. Azınlıktır bunlar aslında. Ama büyük desteği Cumhuriyet Halk Partisi veriyor. İYİ Parti veriyor. M H P veriyor. M H P'nin zaten ne olduğunu biliyoruz. Her zaman söylüyoruz. Proje olduğunu, C I A ile birlikte çalıştığını, katil olduğunu, bütün mafya katillerin orada toplandığını, insanlara baskı kurma, kurduğunu sürekli, gelişen toplumsal muhalefetin önünü kesmeye çalıştığını, sürekli bunu yaptığını, bin dokuz yüz yetmişlerden beri ellerinde tetik olduğunu söylüyoruz. Sen ne yapıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi? Sen de ondan betersin. Kitlelerin önünde, insanların önünde böyle şey gibi duruyorsun. Aman ha yapmayın, aman ha yapmayın. Ne, ne yaparlar? Ne yapacak yani? Ne yapacak? İnsanlar çıkıp şeylerini söylemesinler mi ya? Korkuyor ya, bana dinsiz derler diye. Korkma değil. Bu şekilde engellemeye çalışıyor insanlar. Ve Cumhuriyet elden gidiyor. Esen kalın değerli insanlar. Ne yapalım? Biz elimizden geleni söylüyoruz, yapıyoruz. Sen yurt dışındasın da bilmem ne böyle. Ben yurt dışında değil, ben Cumhuriyet için, hak ve adalet için Türkiye'de de mücadele ettim. Yok öyle şey.
Orada olsam da yaparım aynı şeyi. Niye rizikoya giriyorum bak. Yüzlerce mahkeme açılmış. Binlerce yıl hapsim isteniyor. Yakalanmam çıkmış. Yok sen yurt dışındaymışsın da bilmem. Ya tamam yurt dışında istesem bal gibi de yaşarım burada. Cebime iki yüz lira koyarım gider Antalya'da tatil yaparım. Ülke meselesi olduğu için duramıyoruz. Yüreğimiz kabul etmiyor. Aklımız, dimağımız bunları söylemeyi emrediyor bize. Esen kalın.